Sevgilinle tanıştırmaktan niye vazgeçtin?
Ben vazgeçmedim. O istemedi.
Sana iyi bir fikir olmadığını söylemiştim.
İlk gün istememiş olabilir. Bugün tanışırız, değil mi?
Tanışamazsınız. Çünkü ayrıldık.
Aa, niye?
Ya sen ne kadar meraklı bir adamsın. Rahat bıraksana kızı.
İyi. Peki Ela'ya sence ne olacak şimdi?
Bence her şey Ela'nın başına patlayacak. Suat Bey de temize çıkacak.
Evet. Doktorluk sorumluluğu düşünüldüğünde hatalıyım. Ama bu vakada hastanın hikayesi de önemli. Hasta uzun zamandır rejimdeymiş. Şu anda 90 kilo olduğu için fark edilmemiş. Ama bir yılda tam 45 kilo vermiş. Bu kadar hızlı kilo kaybı yağlarla birlikte kasları da kaybetmesine yol açar. Kalp kaslarını da.
Bu durum ufak bir çiziğin büyük bir yırtık haline gelmesini açıklıyor. Öyle değil mi Doktor Suat?
Evet.
Peki ne cevap vereceğiz hasta yakınının şikayetine?
Taha Bey, bu kadar aceleye getirmeyelim kararı.
Peki, uzun uzun konuşalım.
Vallahi uzun ya da kısa. Hastanın kalbinde bir çizik oluşmasına neden olan ve bunu ameliyat sırasında söylemeyen bir asistan var.
Keşke bunu değiştirebilseydim.
Ama değiştiremezsin.
Bakın hastanın kocası bütün basına haber verecek. Ve biz asistana gereken cezayı vermezsek bunu açıklayamayız. Bütün sorumluluğu hastane olarak üstlenmemiz gerekir.
Peki. Yeterince konuştuysak cezayı tespit edelim. Bence hastaneyle ilişkisini keselim, olsun bitsin.
Bence meselenin kalan kısmıyla tabipler odası ilgilensin.
Soruna hastanın kilo kaybı da neden olduysa Ela'nın %100 kusurlu olduğunu söyleyemeyiz, değil mi?
Haldun Bey, %100 değilse de kusurlu olduğu açık. Bir asistan için niye bu kadar riske girelim?
Katılıyorum.
Katılıyorum.
Arkadaşlar, daha oylamaya geçmedik. Ben kararımızı vermeden önce Suat Bey'in görüşünü de dinlememiz gerektiğini düşünüyorum.
Bence de hatalı. Ama en küçük bir hatada gelecek vadeden bir asistanı kapı önüne koymalı mıyız? Soru şu. Hepimiz büyük ya da küçük hatalar yapabilir miyiz? Ben hiç hata yapmadığımı, çok iyi bir cerrah olduğumu düşünüyordum. Ama yanılmışım. Haldun Bey, dün hastanın göğüs kafesinden çıkarttığınız gazlı bez benim hatamdı.
5 yıl önce ihtisas yaparken hastayı kapatmadan önce yeteri kadar kontrol etmemişim. Hasta ameliyat sonrası iyi görünüyordu. Ve ben de yaptığım hatayı fark etmedim. Etseydim söyleyebilir miydim bilmiyorum. Ama Ela söyledi. Genç bir doktor bu cesareti gösterdi ve aynı gün içinde rapor etti. Etmeseydi ne olduğunu bulmaya çalışacaktık. Ve belki de buluncaya kadar hastayı kaybedecektik. Oysa şu anda gayet iyi. Sağlığına kavuşacak. Eğer arkasında durursanız Ela çok iyi bir cerrah olacak. Emin olabilirsiniz.
Ela, ne oldu?
Bir ay göz hapsindeyim o kadar.
Çok sevindim.